Eylül, biz geldik.
Selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Yemeğe gidiyoruz.
Ve bugün çok özel bir gün.
Başlıkta da gördüğünüz gibi ikinci yıl dönümü yemeğimize gidiyoruz.
İki sene nasıl geçti?
Böyle göz açıp kapatıncaya kadar geçti vallahi hiç.
<laughs> Yalan söyleme şimdi bunu.
<laughs> Ya, hayatımız hızlı ilerlediği için her zaman bir aktivite, her zaman bir olay.
Hmm.
Yani dolu dolu ve hızlı geçti.
Değil mi? Dolu dolu geçti.
İki sene nasıl oldu hiç bilmiyoruz yani.
Hmm. altı yıl sevgililik, iki yıl evlilik, sekiz yıllık bir birlikteliğimiz var aslında.
Sekizinci yıl dönümümüz mü? İkinci yıl dönümümüz mü şimdi ama şimdi?
Birlikteliğimizin sekizinci yıl dönümü, evliliğimizin
Şimdi sekizinci yıl dönümümüzü denemeyeyim. Anneler babalar şaşırmasın. <laughs> Şok olurdu.
biliyorlar canım, bilmiyorlar değil ki yani, biliyorlar. iki bin on beşten beri sevgiliyiz zaten.
İkinci yıl yemeğimizde üç yüz altmış Kule Restorant'a gidiyoruz arkadaşlar. Orayı ilk defa göreceğiz biz de. Rezervasyon yaptırdık. Detaylı şeyleri size anlatırım. Hem biz yemeğimizi yiyeceğiz hem de size orayı tanıtmış ve göstermiş olacağız.
Umarım İstanbul trafiğini aşıp yemeğe gidebiliriz. Çünkü ben çok acıktım. Yani bakmayın kırk beş kilo olduğuma.
Yiyoruz ama kilo almıyoruz.
Evet.
Kıskanın. Bu arada bir saniye buraya saklamıştım.
Ne sakladın?
Koltuğun altına girmiş.
Aa, <laughs> Ay, iki yıl diye, ikinci yıl diye mi bu iki tane gibi?
Tada! <laughs> Tabii iki yıl iki tane, üçüncü yılımızda üç tane gül alırım böyle.
Ama birinci yılda birden fazlaydı.
O seni etkilemek için de.
<laughs>
<laughs> Hediye konusuna da girmedik. Buradan açıklık getirelim. Hediye yaptırmak yerine <laughs> altın falan yaptırmaya karar verdim.
Aynen, biz yatırım yapmayı düşünüyoruz.
<laughs>
Çünkü devir yatırım devri.
Size de tavsiyem öyle hediyelere falan girmeyin.
Aynen galiba.
Para verin, para para. Hediye olarak para verin bundan sonra. Euro, dolar, altın.
Aynen aşkım. Altınlar böyle üstümden dökebilirsin. Alıp alıp. Çok mutlu olurum. <laughs> Biz ta buraya gidiyoruz. İnşallah gireceğiz.
Çok acıktın anlaşılan direkt.
Aynen.
Manzaraya bile odaklanmadı. Direkt ne yiyeceğine bakıyor. <laughs> Şimdi önümüzde mükemmel bir manzara var. Gerçekten bu kadar güzel bir görüntü beklemiyordum ben valla. O yüzden ben önce tadını çıkarıyorum, sonra yemeklere bakacağım.
Sipariş verelim.
Veririz ya aşkım. Tadını çıkaralım biraz ya. Bizi masada menüyle karşılıyorlar arkadaşlar. Size kısaca böyle bir göstermeye çalışacağım. Siz videoyu durdurarak fiyatlara bakmak isterseniz bakabilirsiniz. İnternette de menüsü var. Hamburgerler. Eleştirmek senin en büyük hakkın. Mesela neyi beğenmedin?
Evet. Yine huysuz bir şirin olarak. E, masayı camın önüne koysaydılar daha iyiydi diye düşünüyorum. Çünkü yani böyle önümüzden geçenler oluyor biz manzarayı izlerken.
Şöyle gösterelim mesela, böyle masamız burada.
Aynen.
Ön tarafında cam manzara, eyvallah güzel ama az önce gördünüz bak mesela biri geçti önümüzden.
Yani bir de mesela şimdi biz fotoğraf çekileceğiz. Nasıl çekileceğiz? Ama masadan çekilsek arkamıza dümdüz bu duvar çıkıyor.
Masayla manzarayı böyle beraber fotoğraf alamıyoruz ya. Çok saçma yani. Ayağa kalkacağız, manzarayla fotoğraf çekeceğiz, oturacağız, sonra masayla ayrı fotoğraf çekeceğiz.
Ha ben, ben buranın böyle olduğunu bilseydim gelmezdim. Baştan söyleyeyim.
Terbiyesizlik.
Neyse.
İstanbul'u ayaklarının altına seriyorum bu kıza, gene yaranamıyorum, gene yaranamıyorum. İlk etapta paçanga böreği istedik arkadaşlar. Önden yemek için.
Hı.
Lezzetli mi paçanga böreği?
Güzel.
Pastırması falan güzel mi?
Güzel.
Harbi pastırma.
Barbie değil, harbi pastırma.
<laughs> Yemekler geldi ama gerçekten dolu dolu bir tabak yani arkadaşlar. Hatice tavuk ve patates yiyor. Ben de şinitsel ve patates. Yanında salataları, baget ekmeği falan. Dolu dolu bir masa. Ne düşünüyorsun yemekler hakkında?
Çok güzel görünüyor. Hemen tadına bakacağım. Senin orada sos da var herhalde.
Hmm.
Yes, yemeğimizi yedik. Şimdi seyir terasına geçtik arkadaşlar. kırkıncı katta yemek yiyorsunuz. otuz altıncı katta seyir terasa inebiliyorsunuz. Buradan da üç yüz altmış derece İstanbul'u seyredebiliyorsunuz. Manzara müthiş.
Evet, şu an köprüye karşı görüyoruz.
Yani on beş Temmuz karşımızda. Hafif bir gün batımı var, kızarıklık böyle. Harika bir hava. Gündüz ama bu manzarayı gündüz görmek bence daha güzel olur. Gece karanlığı sadece ışıklar belli oluyor. Biz gene tam gündüzle gece arasını yakaladık. Güzel bir manzarayı izliyoruz şimdi.
Hı.
Yemekler nasıldı?
Yemekler güzeldi, güzeldi ama
Efsane, efsaneydi, efsane.
daha iyisini beklerdim.
<laughs> Neyin davasını bekliyorum da?
Yani beklerdim. Vallahi daha iyisini beklerdim. Salata sossuzdu mesela şimdi.
Aşkım ne bek?
Salatada sos beklerdim.
Ya onu istesem verirlerdi bence yandan mandan orada bir yerden.
Verse vermeliydiler. Benim istememe
Sen zeytinyağı şeyden falan bahsediyorsun herhalde.
Evet, zeytinyağı, limon sosu falan.
Aşkım istesem verirlerdi onu ya, vardır ya.
Aşkım, yani benim istememe gerek yok. Burada bana vermediler, sunmalarına rağmen. Ben beklentim çok yüksek. <laughs> O yüzden
Sosumuz olmadığı için eksi puan yazıyoruz. <laughs> Yemekler gerçekten lezzetli. Benim itirazım yok. Tabağı silip süpürdüm valla. Manzaraya karşı zaten ayrı bir tat oluyor. Ayrı bir zevk oluyor. Yani böyle tuzluysa tuzsuz geliyor. <laughs> Çok tuzsuzsa yemek manzara sayesinde tuzlu falan oluyor böyle. <laughs> Lezzetine lezzet katıyor yani. Buraya çıkmanın bedeli sadece rezervasyon için kişi başı yüz elli T L ödedik. Haberiniz olsun. Giriş ücreti sayılıyor işte. Giriş ücreti yüz elli T L kişi başı.
gelmez.
Ondan sonra yukarı çıktığınız restorandan yeni ne yediyseniz onların fiyatlarını ödüyorsunuz. Restoranda yemek yedikten sonra terasa, seyir terasına indiğinizde para vermiyorsunuz Allah'tan, ona bir para verme yok.
Düdüklemediler.
<laughs> Ha bir de şey var, otoparkı var. Otoparkı da paralı. Haberiniz olsun. <laughs> üç saati yetmiş T L. Ucuz değil. İstanbul'da hiçbir şeyin ucuz olmadığı gibi burası da hiç ucuz değil.
Burası ekstra pahalı.
Ekstra pahalı. Bir kere gelinir ya. Bir kere. Bir kere gelinir değil mi? Gelinmez mi?
Gelir.
Yani bir kere de olsa İstanbul'da yaşıyorsan gel, gör. Tamam, yemek yeme. Kafesinde bir şeyler iç. Tatlı ye.
Aa, kafesi daha güzel bu arada.
Yani kafesi bir alt katta, restorantın bir alt katında kafe vardı.
Orası daha güzel. Yani e, bence dizaynı, tasarımı daha hoş.
Orada daha güzeldi.
Daha iç açıcı.
Kule üç yüz altmıştan size aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım gelmek isteyenlere yararlı bir video olmuştur. Umarım siz de gelir buraları görürsünüz. İkinci yıl dönümü yemeğimiz kutlu olsun.
Senin de aşkım.
Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.